Şimdiki deneyimizde telin kalınlığı ile titreşim frekansı arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler 2 adet döküm ayak, 1 adet statif çubuk, 4 adet bağlama parçası, 4 adet hers ayağı, 100 cm uzunluğunda cetvel, 0,4 mm ve 0,2 mm kalınlığında 2 adet krom nikel tel ve bakır levha. Önce deney düzeneğimizi hazırlayalım. Döküm ayakları karşılıklı bir şekilde dik tutturduk. Arasına destek çubuğu bağladık. Bağlama parçalarını iki tane hers ayağı içeride, iki tane hers ayağı da dışarıda kalacak şekilde taktık ve hers ayaklarının üzerlerine yerleştirdik. Şimdi içerideki hers ayaklarının arasındaki uzaklığın 40 cm olması gerekiyor. Ölçelim ve onu 40 cm olarak evet ayarlamasını yapalım. Aynı şekilde dışarıdaki bağlama parçalarındaki hers ayaklarının da aradaki uzaklığın 40 cm olması gerekiyor. Onu da ayarlayalım. 40 cm olsun. Evet, bakalım. Aralarında 40 cm var. İçtekini de biraz kaydırırsak içtekilerin arasında da 40 cm mesafe olmuş oluyor. Dolayısıyla şunu sağladık deney düzeneğinde. İçteki hers ayakların arasında 40 cm var. Dıştaki hers ayakların arasında da 40 cm var. Yani tellerimizin boyları eşit uzunlukta olacak. Evet, 0,2 ve 0,4 mm kalınlıklarındaki tellerden de eşit uzunlukta kestik. Evet, boyların birbirlerine eşit olması gerekiyor. Telimizi açalım, düzgün bir tel elde edelim. Evet, şu anda tellerin boyları birbirlerine eşit. Şimdiki içteki hers ayaklarına kalın teli gergince bağlayacağım. Ve dıştakilere de ince teli bağlayacağım. Burada püf noktası gerginliklerinin yaklaşık olarak birbirlerine eşit olması. Bunu sağlamak deneyin başarısı açısından önemli. Şimdi ince teli bağlıyorum dıştaki hers ayaklarına.
Evet. Şöyle elimizle kontrol edelim. Gerginlikler hemen hemen eşit olsun. Kalın olanı biraz daha gerersem. Evet, şu anda eşit. Şimdi küçük bakır part levhayı aldık ve ikisini de titreştirelim. Bakalım sesleri arasındaki ilişki nasıl? Kalın teli titreşim yapıyorum, uğratıyorum. Evet, ince teli. Evet, bir tür saz yapmış olduk biz de. Telli çalgılardan bir tanesi. Telli çalgılar, saz, gitar gibi çalgılar da böyle kalından inceye doğru tellerin sıralanışıyla yapılıyor. Şimdi kalın telin kalın ses çıkardığını, ince telin de ince ses çıkardığını duyabiliyoruz. Sesin kalınlığı arttıkça frekansı azalır. İnce telde yüksek frekans, kalın telde düşük frekans mevcuttur. O halde bizim kalın telimizin çıkardığı sesin frekansı ince telimizin çıkardığı sesin frekansından daha düşük. Evet, bu deneyimizde telin kalınlığı ile çıkardığı sesin frekansı arasındaki ilişkiyi incelemiş olduk.